Türkiye'nin kripto para borsası Icrypex sunar.
Efendim Kripto Borsa programıyla yeniden birlikteyiz. Konumuza geçmeden önce şöyle bir kripto para piyasalarındaki fiyatlamaları bir okuyalım, bir değerlendirelim bakalım. Evet, baktığımız vakit Algorand'da şu anda yüzde sıfır nokta doksan birlik bir e, fiyatlama var. sıfır nokta doksan bir seviyesinde, yani doksan bir sent seviyesinde ve yüzde sekiz nokta otuz dörtlük bir düşüş hareketi olduğunu takip ediyoruz. Polkadot tarafında on yedi kırk beş seviyesinde işlemler geçiyor ve yüzde yedi nokta kırklık bir düşüş hareketi olduğunu görmekteyiz. Ethereum tarafına bakacak olursak iki bin dört yüz yirmi seviyesinde işlemler oluşuyor ve yüzde yedi nokta yirmi ikilik bir düşüş hareketi söz konusu. AVAX T L bazında sekiz yüz yirmi sekiz T L seviyesinde ve yüzde altı nokta seksen sekizlik bir düşüş hareketi olduğunu görüyoruz. Link tarafına bakacak olursak on beş elli iki dolar seviyesinde ve yüzde altı nokta seksen dörtlük geri çekilme hareketi hakim. Litecoin tarafında yüz yedi dolar seviyesinde ve yüzde altı nokta sıfır beşlik bir düşüş hareketi olduğunu görüyoruz. Stellar'da yüzde beş nokta yirmi yedilik bir yükseliş hareketi var. sıfır on dokuz seviyesinde işlemler geçiyor. Holocoin'e bakacak olursak şu an sıfır seviyesinde ve Bitcoin tabii ki en önemlisi otuz beş bin iki yüz yetmiş beş dolar seviyesinde işlemler geçiyor ve yüzde üç nokta seksen dörtlük düşüş hareketi olduğunu takip etmekteyiz. Ripple altmış bir sent seviyesinde ve yüzde üç nokta seksen dörtlük bir düşüş hareketi içerisinde olduğunu görüyoruz. Dogecoin on dört sent seviyesinde ve yüzde üç nokta yetmiş dörtlük bir düşüş hareketi içerisinde olduğunu takip etmekteyiz. Maker tarafında bin sekiz yüz dokuz seviyesinde ve yüzde bir nokta yirmi altılık bir düşüş hareketi olduğunu görüyoruz. Bitcoin'e bir de T L bazlı bakalım. Son olarak dört yüz otuz yedi bin, dört yüz yetmiş üç bin üç seviyesinde işlemler geçiyor ve yüzde sıfır nokta kırklık bir geri çekilme hareketi olduğunu takip ediyoruz. Evet efendim, şimdi de Icrypex Private'dan Kemal Kabakçı ile sohbetimize başlıyoruz. Kemal Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, öncelikle Bitcoin fiyatlarından bahsedelim. Yani e, düşüş hareketi e, kuvvetli bir şekilde aslına bakarsanız devam ediyor. Yani altmış dokuz bin zirvesinin test edilmesinin ardından yüzde ellilik bir geri çekilme olduğunu gördük ve ayı piyasasına girildiğini net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz fiyatlamaları? Yani bu seviyeler dip mi yoksa daha da dibi aramamız gerekiyor mu? Düşüş hareketi devam eder mi sizce?
Yani dip aramaya aslında devam ediyoruz. Daha öncedenki programlarımızda da işaret ettiğimiz bir otuz iki bin bölgesi vardı Bitcoin'de. Hafta sonu otuz üç dokuz yüz ellilere kadar bir geri çekilme yaşadık. Ee, o fiyatlamaları gördük ama hala kuvvetli bir yükselişi görmedik yukarıya doğru. Güvenli bölgeye bir türlü Bitcoin'de çıkamadık. Bu da yeni dip arayışlarımızı sürdürüyor. Ee, buralardan aşağıdan tekrardan bir otuz ikilere doğru görürsek eğer oraları tekrardan bir rahatlama gelecek. Çünkü oralarda çok fazla e, alım bekleyen yatırımcı da mevcut. Belki hızlı bir şekilde yukarıya doğru bir aksiyon alıp tekrardan güvenli bölgeye doğru kendimizi atabiliriz. Ama şu an için hala dip aramaya devam sizin de dediğiniz gibi.
E, otuz bin dolar seviyesinin altını görüyor musunuz teknik olarak? Çünkü çok fazla konuşulan bir e, seviye. Yani yirmi dokuz bin beş yüz gibi, hatta yirmi altı binlere kadar geri çekilmenin devam edebileceğine ilişkin de bazı yorumlar görüyoruz. Ne dersiniz? Düşüş hareketinin devam etme ihtimali kuvvetli mi mevcut seviyelerden?
Tabii ki şöyle, piyasanın yeni bir hikaye yaratması gerekiyor aslında tekniği de desteklemek için ama şu anda görünürde yeni hikaye yok. İşte en büyük hikayelerden bir tanesi hep konuştuğumuz E T F olayları vardı. Geçen hafta da bir E T F başvurusu e, onaylanmadı, iptal edildi. Hani bu tarz yeni bir piyasaya e, hareket getirecek, yeni bir kan sağlayacak bir haber akışına ihtiyacımız var ki buralardan dönelim. Tekrardan biz bir otuz iki binleri test ettiğimizde eğer o istediğimiz haber akışına ulaşamazsak ya da piyasaya yeni girecek e, yeni bir cana, yeni bir paraya ulaşamadığımız noktada yirmi sekiz binler de şu e, noktadan itibaren masada duran bir seçenek. E, ama otuz iki binlerde kuvvetli bir destek noktası görüyoruz. Yani oradan gelecek haber akışı önemli. Bu haftaki F E D e, kararları önemli. E, piyasadaki temel akışı da e, takip edeceğiz bu noktada. Ama masada değil yirmi sekiz binde, buralar dip diye de söyleyemeyiz. Bir görmek lazım önümüzdeki akışı.
Çarşamba e, akşamı Fed'in malum az önce siz de bahsettiğiniz F O M C toplantı kararı var. Orada Mart ayına ilişkin faiz arttırımına ilişkin güçlü bir sinyal gelmesi bekleniliyor. Yani yirmi beş baz puandan ziyade elli baz puan ile bir faiz arttırımına başlayacağına ilişkin de bazı yorumlar var. Şimdi diyelim ki bu minvalde bir sinyal geldi. Şimdi bu çok doğal olarak hem A B D dolarına küresel ölçekte değer kazandıracak bir unsur, hem de A B D tahvil getirilerinde yükseliş hareketinin hızlanmasını da beraberinde getirebilir. Şimdi bu senaryoda Bitcoin'deki düşüş hareketlerinin bir hayli kuvvetlenme ihtimali görür müyüz? Yoksa zaten mevcut söylentiler, yani işte Mart ayında faiz arttırımının başlayacağı, yıl içerisinde dört faiz arttırımından daha da kuvvetli miktarda faiz arttırımına gidileceği altı yedi gibi. Bunlar Bitcoin fiyatlarının içerisinde olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa mevcut bu tarz sinyaller Bitcoin'de daha sert, daha keskin satışları beraberinde getirebilir mi?
Şey, yirmi sekiz bin masada demiştik biraz önce bu konuyla alakalı.
Evet.
Eğer F E D tarafından bu açıklama gelirse, Mart'taki sinyaller kesinleşecek bir haber akışı görürse özellikle anlık aşağıda iğneleri görebiliriz. Oraları tekrardan test ediyor olabiliriz. Ancak da o beklediğimiz yirmi sekiz bin senaryosu bu keskin e, haber akışıyla birlikte gelebilir. O yüzden dip aramaya hala devam ediyoruz. Burası dip demek e, çok doğru bir tabir olmayacaktır diye düşünüyorum.
Ee, peki yıl genelini nasıl geçirir Bitcoin? Yani e, nasıl bir yorumunuz olur? Çünkü e, mevcut düşüşe rağmen hala yüz bin dolarların görülebileceğine ilişkin e, bazı e, yabancı kurumlardan gelen raporlar ve analizler var. Bu raporları mevcut teknik seviye, yani yüz bin dolar hedefi nasıl değerlendirirsiniz mevcut ayı piyasası içerisinde?
Şöyle söyleyebilirim. Öncelikle F E D baskısı tüm e, piyasalarda zaten üstünde ve geriye doğru bir e, gerileme söz konusu F E D baskısından kaynaklı. Eğer F E D baskısı kalkar, artık evet faiz arttırımı geliyor, bu kadar geliyor sinyallerini aldığımızda artık ben kripto paraların buradan ayrışacağını düşünenlerdenim. Özellikle işte Mart ayından sonra da tekrardan piyasada yeni e, hareketler, yukarıya doğru e, yükselişleri görebileceğimiz noktasındayım. Çünkü bunu bağlarken de bir özellikle iki bin yirmi iki yılı içerisinde e, bankacılık sektörünün kripto paraya çok büyük bir giriş e, yapacağını, yeni bir düzene doğru adımların atılacağı beklentisi içerisindeyiz. Bunun dışında da e, ekstradan da geçen sene baktığımızda kurumsallardan çok fazla bir talep gelmişti. Ama e, bu yeterli talebi de aslında göremedik. Sadece belli başlı kurumsalların kripto paralarla, Bitcoin'le ilgilendiğini gördük. Ve bu kurumsal e, yatırımcıların da bilançolarında çok ciddi karlar açıkladığını gördük kripto paralarla birlikte. E, bu e, geriye çekiliş tekrardan e, kurumsallar için yeni bir alış fırsatları doğurabilir. Onun dışında çok fazla e, devletlerden e, kripto paralarla ilgili açıklamalar duyuyoruz. Tabii ki bunun El Salvador gibi bir örneği var ama bunları daha da e, çeşitlendirilebilirse eğer tekrardan yüz bin hedefleri hayal değil ama öncelikle şu yılın ilk çeyreğini bir geçirmek gerekecek F E D tarafıyla, F E D baskılarıyla. Bundan sonra çünkü kripto paralar bir hayli dalgalanmalı bir süreç yaşıyor. Daha önce de yirmi sekiz binlere e, gerilemiştik. Tekrardan e, all time high'a yakın fiyatlar sergiledik. E, şunu söyleyebilirim ki kripto için zaman algısı birazcık daha kısa diğer e, piyasalara göre. Şu üç ayı geçirdikten sonra tekrardan e, yeşil günlere dönebiliriz Bitcoin'de. Ben iki bin yirmi iki yılı için umutsuz değilim. Hani yüz bin dolar hedefini de bu düşüşten sonra masadan kaldırmış değiliz açıkçası.
Evet, şimdi az önce El Salvador'dan da bahsettiniz. Ondan da ben de biraz bahsetmek istiyorum. İşte Bitcoin'deki bu son dönemdeki sert düşüşün ardından beraber dip seviyelerinden El Salvador'un dört yüz on adet Bitcoin aldığını açıkladığını net bir şekilde söyleyelim. Yani yasal ihalelerin yapıldığından bu yana baktığımız zaman bin sekiz yüz bir adet Bitcoin alınmış. Şimdi e, düşüşler alım fırsatı gibi değerlendiriyor şu an en azından El Salvador noktasında. Şimdi mevcut e, belli bir dönemden sonra El Salvador'un ve de diğer ülkelerin, ki şu anda El Salvador harici bir ülke var mı? E, o da açıkçası tartışma konusu. E, bu düşüşleri alım fırsatı değerlendirilmesi noktasında El Salvador'un yapmış olduğu hamle ne derece doğru sizce?
Şöyle söyleyeyim, El Salvador'un aslında başkanını bu piyasada dipçi olarak tabir ediyorlar. Hep piyasanın dönüş yerlerinden ciddi anlamda e, Bitcoin ekledi ve elindeki varlığı da büyüttü.
Evet.
Hani bu geleceğe yönelik güzel bir yatırım. Çünkü sadece Bitcoin trade ile uğraşma noktasında değiliz, değiller orada. Çünkü e, bir altyapısal harcama da yapmayı planlıyorlar. Özellikle e, Bulundukları konum neticesinde e, volkanik bir enerji söz konusu olduğu için bunu artık madencilik tarafına da, çünkü hep Bitcoin'in tükettiği enerji çok fazla konuşulmuştu. Burada bir enerji açığı doğuyor e, bulunduğu coğrafyada El Salvador'un. Bunu da, bunu da e, madencilikle desteklemeyi sürdürüyorlar ve farklı planları olduğunu da birçok kere sürdürüyor. Hani onların kriptoya bakış açısını sadece e, yaptıkları trade'le e, ölçemeyiz. Tabii ki burada ciddi kar da getirdi daha önce. Hala da ortalamasının e, aldığı noktalara bakarsak hala da ortalaması çok fazla zararda oldukları söylenemez e, El Salvador tarafı için. Hani güzel bir yatırım çünkü e, ekonomik olarak da belli çapta bir ülke. Çıkış için kullandıkları bir formül Bitcoin'de. Eğer beklenilen hedeflerde ulaşırsa El Salvador'u ekonomik olarak ciddi e, bir şekilde yukarıya taşıyacak gibi duruyor. Şu an için yapabildikleri e, güzel bir hamle bulundukları ekonomik şartlar noktasında. Eğer bu madencilik teknolojisini de e, volkanik enerjiyle beraber e, birleştirebilirlerse e, önümüzdeki dönemde El Salvador'un üstünden çok fazla konuşacağız gibi duruyor.
Şimdi e, Ethereum Vakfı zirve seviyesinden e, büyük miktarda Ethereum satışta gerçekleştirildiğini e, açıklandı. Yani böyle bir hamlede bulunmuşlar. E, Ethereum zirve seviyelerdeyken Ethereum Vakfı'nın satışa geçtiğine ilişkin bazı haberler var. Bunu nasıl yorumlamak lazım? Yani zirve seviyelerin görüldüğü ve buralardan kar satışının kuvvetli bir şekilde olduğu şeklinde mi yorumlamak gerekiyor sizce?
Yani şöyle çok e, akıllı bir trade yapmışlar, öyle söyleyebiliriz. Zirveden satıp umarım da buralardan toplamaya e, başarırlar ki elindeki adetlerini çok fazla arttıracaklarmış gibi e, duruyor. Hani güçlü bir tahmin yapmışlar burada. E, yukarıdan tepeden satışlarını gerçekleştirmişler. Bu piyasaya çok yansımadı. Çünkü Ethereum'un hedefleri hep daha da büyüktü. E, Ethereum'dan terste kalan e, yatırımcı sayısı da çok fazla. Çünkü Ethereum Bitcoin'den sonra bu piyasada e, en çok güvenilen kripto paralardan bir tanesi. İçinde bulunduğu ekosistem gereğiyle de e, çok fazla seveni var ve e, bu fiyatların e, Ethereum için çok ucuz olduğunu piyasa genelinde düşünülüyor. Hatta bir e, altı bin dolar hedefi vardı. Devamında on bin dolarlara doğru Ethereum'la alakalı bir yükseliş beklentisi de var. Çünkü Bitcoin'le arasındaki makas çok fazla e, açılmış durumda. Tabii ki bu fiyat hareketinin gelmemesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de o bahsedilen iki nokta sıfıra tam anlamıyla bir geçişin söz konusu olmam, olmamasıyla alakalı. Ama e, Ethereum yatırımcısının e, Ethereum Vakfı gibi e, zirvelerden e, satışı gerçekleştirdiğini çok fazla düşünmüyoruz. Buradaki haberde de e, birçok zincir verisi incele, incelenip oradan e, Ethereum Vakfı'nın e, bir satış yaptığının göstergesine e, ulaşmış birçok yatırımcı, birçok analist noktasında. Doğru bir hamle yapmışlar. E, darısı bizim de başımıza diyelim bu konuda.
Yani gerçekten fiyatlamalara baktığımız zaman gerçekten çok doğru bir hamle yapmışlar. Hatta doğru da değil, mükemmel bir hamle olmuş.
Mükemmel bir hamle.
Evet, yani zirve seviyelerden kesinlikle, <laughs> kesinlikle.
Yani herke, herkese nasip olmayacak e, bir strateji gerçekleştirmişler.
Kesinlikle. E, bir de şey sormak istiyorum. E, şimdi yirmi dört saatte, son yirmi dört saatte e, tasfiye edilen kripto para miktarı e, bir nokta on dört milyar doların üzerinde. Şimdi e, tasfiyeden kastı nedir? Yani bunu nasıl okumak gerekiyor?
Buradaki marjin işlemlerden bahsediliyor aslında bu haber akışında.
Evet.
E, longlar, shortlar as, e, ikisi de e, patladı diyebiliriz amiyane tabirle. Çünkü piyasa aşağıda da dalgalı bir hareket geliyor. Hani otuz üç bini görebiliyoruz. Oradan otuz beş bine doğru e, çok fazla dalgalı bir hareket oluyor. Burada da e, vadeli yapılan işlemlerde, kaldıraçlı yapılan işlemlerde birçok yatırımcı e, sıkıntı yaşıyor ve bu haberde gördüğümüz gibi de ciddi bir miktarda bir para e, lik olmuş durumda. Hani buradan biz yatırımcılara e, nacizane verebileceğimiz tavsiye, eğer kaldıraçlı kullanan varsa bu işlemleri şu dalgalanmada çok dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü e, verilen haberde de miktar e, can sıkıcı boyutta. Hani şu ara birazcık dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü dalgalanmanın çok yüksek olduğu bir seyirdeyiz. Hani buralardan kaldıraçlı işlem yapmak e, birazcık piyasa bilgisinin fazla olması gerekiyor. Bazen piyasa bilgisi noktası da yetersiz kalıyor. Çünkü çok dalgalı. Herkesi e, dikkatli olmaya davet edebiliriz burada.
Şimdi son olarak şunu sormak istiyorum. E, malum ayı piyasasına girilmiş durumda ve çok kuvvetli e, sayılacak e, ve nitelendirilebilecek ölçüde bir düşüş hareketi var. Ve dolayısıyla moraller de bir hayli bozuk. Şimdi bu düşüş başlamadan önce özellikle Metaverse projelerine ilişkin yeni bir hype'ın başlayacağını, yeni bir sezonun başlayacağına ilişkin e, beklentiler kuvvetliydi. Bu beklentilerde bozulma var mı? Çok kısa otuz saniyelik bir e, cevap rica ediyorum sizden.
Metaverse bambaşka bir dünya. Hani tabii ki kripto içerisinde bulunduğu sektörde kripto paralar olduğu için Bitcoin'den ister istemez etkileniyor bu paralarda.
Evet.
Ama kripto para olarak değil de Metaverse dünyası olarak değerlendirecek olursak eğer hala gelişmekte devam ediyor ve çok farklı boyutlara da ulaşabilecek bir e, noktaya doğru ilerliyoruz burada. Tamamen bu düşüşten ayırmak lazım altyapıyı ve projeyi. Tabii ki kripto paralar etkilenecek ama Metaverse hala e, popülerliğini koruyacak gibi duruyor önümüzdeki zamanlarda. Hani bu düşüş çok fazla ancak e, kripto paralarına etkileyecek gibi duruyor onu.
Evet.
Ama kendisine çok büyük bir etki sağlayacağını düşünmüyorum.
Evet, Icrypex Private'den Kemal Kabakçı. Değerli katılımınız için çok teşekkür ederiz. Evet efendim, programımızın burada sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle herkese sağlık ve huzur dolu güzel bir gün dilerim. Hoşça kalın.
Türkiye'nin kripto para borsası Icrypex sundu.